Yeah, thank you very much.
Çok teşekkür ederim.
Uh, I cannot uh, speak on behalf of uh,
Ee, tabii ki ben ASSAM'ın adına konuşamam.
uh, the Assam has uh, very elaborately
E, çünkü ASSAM Başkanı zaten çok e, detaylı bir şekilde cevap verdi e, hanımefendinin sorusuna.
addressed and answered the question. The question which has been asked by the scholar is extremely important, and that pertains to the sustainability and survivability of uh, O I C.
Ama e, meslektaşımın sorduğu soru çok önemliydi gerçekten. Ve burada aslında İslam İşbirliği Teşkilatı'nın sürdürülebilirliğinden bahsediyoruz aslında.
I'm only speaking uh, for the reason that uh, I have spent some time in studying and evaluating uh, the performance and the uh,
Benim aslında burada söz almamın nedeni şu. E, İslam İşbirliği Teşkilatı'nın e, işleyişini, performansını ve çıktılarını e, değerlendirdim.
outcome of the O I C. Uh, I was showing uh, the title of my
Hatta böyle bir kitabım var.
uh, which was published after my P H D thesis.
Uluslararası e, anlaşmazlıkların çözümünde Birleşmiş Milletler ve İ İ T'nin rolü şeklinde bir kitabım var.
Uh, some of the chapters uh, have been translated into Turkish language as well. And I did uh, carry
E, bazı bölümleri Türkçe'ye de çevrildi hatta e, bu kitabın.
evaluation of O I C performance vis-a-vis two extremely important international conflicts, that is in Palestine and in Kashmir.
Yani bu noktada ben İslam İşbirliği Teşkilatı'nın e, rolü, rolünü ve performansını değerlendirdim. E, ve mesela Filistin'de, Keşmir'de olan e, anlaşmazlıklarda İ İ T'nin nasıl bir rolü var, nasıl bir performans sergiledi bunu değerlendirdim.
Without getting into religious politics, the fact that the O I C has not been, I'm not trying to criticize O I C, this is a fact and this is the opinion of a number of scholars, that O I C has not been able to come up to the desired expectations of a large number of countries and more common to a majority of Muslim population.
Şimdi eleştirmiyorum kesinlikle İ İ T'yi. Bu e, birçok akademisyenin fikri bu yönde. Şöyle, İslam İşbirliği Teşkilatı istenen beklentileri karşılamadı. Yani birçok ülkenin beklentisini karşılayamamış durumda. E, ve Müslüman nüfusun büyük bir kısmının e, beklentilerini karşılayamamış durumda.
That does not mean that O I C uh, has not done anything.
Bu İ İ T tabii hiçbir şey yapmadı anlamına gelmiyor.
O I C, previously known as a conference, actually hardly had uh, uh, any meaning and influence on the Muslim
E, bir konferans olarak başladı aslında İslam İşbirliği Teşkilatı, bildiğiniz gibi. Bu anlamda e, İslam politikalarına herhangi bir etkisi yok.
because it was uh, uh, during early uh, twenty-first century, uh, that the process had been going on.
Ve yirmi birinci yüzyılın
A number of uh, names were suggested and some modification in its charter.
e, başında e, belli bir süreç e, yürütülüyordu. E, adımlar önerildi.
Charter has already been modified once.
E, ve şartı İslam İşbirliği, İslam İşbirliği Teşkilatı'nın şartı da halihazırda bir kere zaten güncellendi.
O I C has not played. I think uh, there's some crosstalk taking place. I would request those speakers to please mute your uh, mic and let me uh, say my, uh, uh, you know, Submissions in next two to three minutes.
E, sanırım bu e, aşağıdaki konuşmacının mikrofonunu kapatmamız gerekiyor. E, ben iki üç dakika daha konuşayım.
Uh, the O I C, for two, three reasons, has not been able to Number one, for its functioning, it needs resources, and it two countries only.
Teşekkür ederim. Şimdi İslam İşbirliği Teşkilatı birkaç nedenden dolayı işini iyi yapamadı. Birincisi şöyle, finansmana ihtiyacı var ve bir iki ülkenin e, takdirine maalesef e, kalmış durumda.
The O I C headquarters needs
İslam İşbirliği Teşkilatı'nın e, ülkelerinin ve e, başkan ülkenin, başkanlık yapan ülkenin rotasyon içerisinde olması lazım.
rotation basis to at least six, seven countries in one form or the other. The basic uh, headquarters, the staff might continue to stay where they are, but other countries need to finance some of the organs of the O I C.
Yani yani e, merkezi ve sekreterya mesela aynı kalabilir ama İ I T'nin bazı organları belli başlı ülkeler tarafından finanse ediliyor.
Uh, maybe, you know, three, four countries might want to volunteer for that.
O yüzden başka ülkeler bunun için gönüllü olabilir.
Uh, the O I C has been um, victim of the conflict between
İslam İşbirliği Teşkilatı maalesef
five or six major Muslim countries.
beş altı İslam ülkesinin çatışmalarına kurban düştü.
Uh, we have, uh, let me not uh, name the countries and let me that uh, may not be appropriate at this stage.
Bu ülkelerin adını vermeyeyim tabii ki. Buna girmek istemiyorum. Çünkü bu e, platforma uygun düşmeyebilir.
Therefore, the O I C has to adopt a more dynamic and more proactive approach towards resolving various problems by the Muslim countries.
İslam İşbirliği Teşkilatı'nın daha dinamik ve daha proaktif bir yaklaşım benimsemesi gerekiyor. E, bu çeşitli sorunları çözebilmek için, İslam ülkelerinin karşı karşıya kaldığı sorunları çözebilmek için.
One is ongoing clash of ideas, the clash of civilization, the clash of values, and the Western world
Bunlardan bir tanesi fikir çatışmaları, medeniyetlerin çatışması, değerlerin çatışması ve
physical military onslaught for the capture and conquering the resources of the Muslim world.
biliyorsunuz ki Batı ülkeleri
This is what has happened in Afghanistan uh, with view to controlling all the oil and gas and natural resources of Central Asia.
Müslüman dünyanın, İslam dünyasının kaynakları için çatışıyor. Afganistan'da bu böyle. Bunu biliyoruz. Yani Afganistan'daki ve bu bölgedeki, e, Orta Asya'daki e, petrolü, doğalgazı, yeraltı kaynaklarını almak için bunu yapıyorlar.
This is what has been happening in Iran. The Americans and the West, they have been controlling the resources for last almost hundred years since the oil was discovered.
E, İran'da mesela İngilizler, Amerikalılar bu e, kaynakları neredeyse yüz yıldır kontrolleri altında tutuyorlar. Yani petrol keşfedildi, petrol orada bulunduğundan beri Batı ülkeleri Irak'ı yok ettiler, Suriye'yi yok ettiler, Libya'yı yok ettiler.
Uh, the Western countries have destroyed Iraq, they have destroyed Syria, they have destroyed Libya for no other reason but have control, unchecked, unimpeded supply of the oil under control.
Başka bir nedeni yok bunun. Tek amaçları bu kaynakların e, kaynakları kontrol altına alabilmek.
And that's what they are doing for the control of the Mediterranean and the control of Indian Ocean as well.
Ve şu anda e, Akdeniz'de de aynı şeyi yapmaya çalışıyorlar ve e, Hint Okyanusu'nda da aynı şeyi yapmaya çalışıyorlar.
<clears throat> My only uh, suggestion is there is no harm in having a parallel thinking.
Benim burada önerim şu olabilir. Yani paralel bir düşünce geliştirmekte e, zarar yok.
And uh, Major General uh, Adnan has said that uh, Assam is society organization.
E, Adnan Bey'in de söylediği gibi ASAM bir sivil toplum e, örgütü.
I suggest there should be more organizations like Assam.
Belki ASAM gibi daha fazla e, sivil toplum organizasyonu olmalı.
They are not meant to challenge the mandate charter of the O I C.
E, amaç e, ASAM'a karşı gelmek değil ya da İ İ T'ye karşı gelmek değil.
Be stagnant.
Ama İ İ T durağansa, hiçbir şey yapamıyorsa, destek değil köstek oluyorsa ne yapacağız?
If O I C becomes malignant, what does it mean? That the whole Muslim world,
Yani bütün e, Müslüman dünyası acı mı çekecek?
the world should not be given a leadership of a new ideas and new.
Yeni fikirler, liderlik yapılmayacak mı?
Şahit Haşmet Bey, toparlayabilir miyiz?
Uh, I will just finish it here. I will, yeah, I will finish it here.
Tamam, bitiriyorum.
That we encourage new ideas. We must encourage healthy, productive, positive new contribution, and we must give a ray of hope, a ray of light to the new generation, and people must come up with new solutions to the new problems.
Yeni fikirleri desteklememiz gerekiyor. Sağlıklı, üretken, verimli katkıları desteklememiz gerekiyor ve e, bir umut ışığı vermemiz gerekiyor yeni nesillere. Ve insanlar yeni sorunlara yeni çözümler geliştirmeli.
Stagnant, and we were in the nineteenth century and the twentieth century, we will suffer another hundred years or maybe more.
Durağan kalırsak, on dokuzuncu yirminci yüzyıldaki gibi durağan kalırsak yüz yıl daha, belki daha fazla acı çekeceğiz. Teşekkür ederim.